Atsın. At adam 30 gibi. At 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 at. Adam 30 gibisini at. Eyvallah, sağ olsun o atan kişi sağ olsun. Beyler altın kuralı ilmek tekrardan kapışa geçin. Altın kuralı ilmek bana yapma, bana yapma, bana yapma, bana yapma, bana yapma, atmayın, bana yapma, bana yapma. Geç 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 geç. Geçin beyler. Beyler bakın, bu serverde hok atılacaksa isyanın bir anlamı gerçekten yani bütün eli hok atın yani, olmaz ki ama. Yani gerçekten olmaz yani, oyuncular da düşer. Yani her şey düşebilir yani.
Headshot.
Yani oyunun zevki olmaz. Beyler diğer el gut alacağım, haberiniz olsun. Diğer el gut alacağım. Yani bu elde şey oynayacağız, KZ. Beyler KZ ilk 2. KZ ilk 2 geldi mi direkt söyleyin. KZ ilk 2 beyler. Silah odasına gitme, silah odasındayım zaten. Geldi mi KZ 2?
Multi-kill.
Geldik. Göm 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 gel.
KZ. Tamam.
Gelmedi.
Bir bakayım KZ2 gelmiş mi?
Gelmedi abi.
KZ2 gelmiş. Beyler hemen kill çeksin diğerleri. Diğerleri kill çeksin rica ediyorum. Bakın tek tek vurmayın beyler. Kill çeksinler. Hemen şuradan başlıyorum vurmaya. Şu bir.
Killing spree.
Şimdi mermi de etmez bunlara.
Mega kill.
Ya keşke isyan yapsaydım.
Kim burada? Tamam, bakıyorum şöyle bir. Beyler bekleyeceksiniz. İsyan yaparlarsa sıçarız. Hemen seni de vuruyorum.
Dominating.
Pat.
Ultra kill.
Seni de vuruyorum. Seni de vuruyorum.
Rampage.
Bu arada diğer el mi ne şey oldu? Adminlerden bir tanesi 700 can vardı kendisine oyundayken. Çok zoruma gitti orası. Onu burada belirtmek istiyorum. Hiç güzel bir şey yapmadı. Neyse beyler, kalkın ayağa. Kaçak mutlaka vardır, mutlaka vardır. Geçin kulvar kapın. T kontrol şey boz, geç ikiniz kulvar kapın siz. O kaçağı indireceğiz bir şekilde. Geç geç geç, geçin siz. Beyler geçsenize beyler. Kulvar kapıyor musun bir?
Öyle öyle.
Kardeşim kulvar kapsana.
Emo ne yapıyorsun sen ya?
Vuruyorum bir, vuruyorum iki, vuruyorum.
Adam isyan yapacaktı.
DB kalmadan. Ne?
Adam isyan yapacak, adam slime'lıyor.
Hayır, slide'lama, slide'lama. Slide'lamasın kardeşim benim, neyse. Kardeşim ben ne yapacaksın o zaman? Deagle sesiyle başlar, T kontrol şey boz.
Lazere. Siz lazeri yap. Kaçın oğlum. Hiçbir şey yapamayacaksınız ki. Hadi bakalım kaçın. Ben de size bir SA çakacağım burada. Mis gibi. Gömeceğim lazeri. 2 olunca söyleyin. Hadi bakalım. Ben böyle bir de SA'mı çakarım size. Tekniği nereden aldınız? Nasıl gömme yasak ya? Hemen şuradan oyunlara bakayım ben. Şuradan bir oyunlara. Havuz var. Başka ne var?
Fifi.
PC mi açalım? Tamam.
Düz.
Tamam. Gün kaç? Söyleyeyim mi? Gün kaç? 11. Tamam daha var. Şuradan alayım ben. G nokta gelmedi. E nokta. Düz açacağım zaten. Açtım. Son iki kişi.
Aşkına kıydı vah vah vah. Var mı başka gelecek? Dedi insan ölüyorum dedi vah vah. Ah şarjım bitti. Ha, bitmemiş. Efendim bebeğim. Ortada koydu. Tamam kanka kapatayım da. Cidden şu ışığı yakayım geliyorum. Tamam beyler, adam akıllı komuta başlıyorum. Beyler eğer güldürebilirsem çok teşekkür ederim. Ben genelde kendim gülüyorum. Güldüremiyorum. <laughs> Oh taş gibi kaldı ilk iki. Bir de seviyorum dedi, inan ölüyorum dedi, sana ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip dedi ortada koydu, aşkına kıydı vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkına kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum. Dur lan dur. Ben şarkıya fazla kaptırdım kendimi.
Balgamla başladık, nerelere geldik ya. Of, server'ı coşturdum yemin ediyorum. Beyler seviyorsunuz mu beni? Sevdiniz mi? Çok tatlı biriyim değil mi? Görmeden aşık olur ya insan. Allah'ım üstüne yemin et. Ne diyorsun lan? Neyin üstüne yemin ediyorsunuz? Biri buraya, aa, biri baba kaçtı. Okulda başım belaya girdi zaten, dur. Onu düşünüyorum şu an. Bir tane kıza aşık olmuş. Seni diyor öğretmene söyleyeceğim diyor. Dedim amına kodumun zillisi sen aşık ol. <laughs> Geri zekalının tipi de komik amına koyayım, bir şey de diyemiyorum. Allah belanızı versin. Pardon. Bir dakika lan, mesaj geldi, bir saniye beyler. Gelmemiş. Ben genelde telefonu açıyorum da. Yok amına, o kızdan değil, o kızın Allah belasını versin. Ya geri zekalı amına koyayım. Otursa benim bir dakikada yer lan. Bir oturuşta benden 10 tane yer, yemin ederim bak. Allah çarpmış şerefsizi. Geri zekalı gözü dışına çıkacak amına koyayım, hala yemeye çalışıyor ya. Diyor ki bana diyor yemek ısmarlar mısın diyor. Amına koyayım ben sadece yeme değil restorana alsam az gelir. Şerefsizin malına bak. Anası evde yemek vermiyor herhalde. Tamam beyler, arka koltuğa... Ne oldu lan, altına mı işeyeceğim? Beyler <laughs> arka koltuğa geçtim beyler, arka koltuğa geçtim. Ah, altıma yaptım. Efendim bebeğim, arka koltuk dışı infaz beyler, komut versen tamam veriyorum işte. Şu an kağıda komut yazdım, sana veriyorum kanka. Beyler arka koltuğa geçtim bak, C4 gömdüğümde arka koltukta olmayanları vuracağım beyler. Gömdüm 1, gömdüm 2, gömdüm 3. Heh, şimdi artık koltuk dışında olanlara Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanları... Allah sen nasıl kaçtın lan oradan? Aman oğlum. Var mı lan isteyen? Sen niye? Allah! Geri zekalı! Ödüm götüme giriyordu. Ya dur, gömsen ne olur gömme. Öldü. Bir dakika, sen öldün mü? Ölmediysen konuşma. Al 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 al. Oh oh. İkiniz Allah. <laughs> Abi bu ne ya? Komutta öleceğim ya. Oğlum bana laf atma. Senin var ya beynini yerden yere vururum bak. Bana rap yaptırma burada. Efendim kanki. Tamam kanka tamam. Ya kanka ben de böyleyim, ne yapayım. Ramazan sana bir sözüm var kanka.
Sana değil aslında, o kıza söylemiştim ben bunu. Adımı avucuna yaz ki özledikçe avucuna yalarsın. Of, çok güzel laftı değil mi? <laughs> Anlamazsın tabii kanka. Ramazan sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Oğlum niye sonuçta insan bir he der, bir efendim der, bir şey der. Heh dedin yarrağı yedin şimdi sus bakayım.